yirmi Aralık Cumartesi. Bugün Güneş-Neptün kare açısı enerjimizi dağıtıyor ve yön duygumuzu bulmakta zorlanmamıza neden olabiliyor. İlham ya da motivasyon eksikliği yaşıyorsak bunu bugün daha keskin biçimde hissedebiliriz. Bu etki sınırları bulanıklaştırma eğilimindedir. Dağınıklık, pratik olmama hali ya da geçici bir enerji düşüşüyle uğraşmak durumunda kalabiliriz. İdeal olan kendimizi yeniden beslemenin yolları üzerine fikirler geliştirmektir. Bu transit, ilham ve hayal gücüne olan ihtiyaçlarımızı sorgulamamızı isterken bunların planlarımız ve hedeflerimizle çatışabileceğini gösterir. Bugün bazı dolambaçlı yollarla ya da dikkat dağıtıcı unsurlarla karşılaşabiliriz. Hayatımızda gerçeğin ideallerimize uymadığı alanlarla yüzleşmemiz gerekebilir. Yaşamımıza daha fazla ruh ve anlam katmanın yollarını bulana kadar motive olmak zor olabilir. Yine de başlangıçta zorlanıyor olsak bile bu dönem artan spiritüel farkındalık ve vizyon potansiyeli taşır. Güneş-Neptün etkisi belirsizliği artırır. Bu belirsizlikle akışa uyabiliriz ya da direnip kendimizi geçici olarak biraz kaybolmuş hissedebiliriz. Yeniden toparlanana kadar yönsüzlük hissi oluşabilir. Gizemler bugün daha çekicidir ve adımlarımız cesur olmaktan ziyade daha ince, daha sezgisel olacaktır. Bugün Merkür'ün ay düğümleri ile kare açısı da devrede. Bu durum aşırı düşünme, gereğinden fazla açıklama yapma ya da fazlaca analiz etme eğilimini artırabilir ve bu da olmak istediğimiz yerle çelişen sonuçlar doğurabilir. Karar süreçleri dalgalı ve tutarsız olabilir. Yanıltıcı ya da yanlış anlaşılan iletişimler gelişimi, ilerlemeyi ve yön bulmayı zorlaştırabilir. Ayrıca aynı anda çok fazla işle ilgilenerek kendimize zarar verme riski de vardır. Buna ek olarak Venüs Satürn ile kare açıya ilerliyor ve bu açı yarın çok erken saatlerde kesinleşecek. Bu da bugünün enerjilerini daha da karmaşık hale getiriyor. İçimizde bir tutukluk ya da sosyal anlamda garip bir hava olabilir. Arzuladığımız geri bildirimi alamazsak sosyal açıdan biraz moralimiz bozulabilir. Ya da bir ilişki ya da maddi konuda bir kontrol noktasıyla karşılaşabiliriz. Bu etki altında istediğimizi elde etmek zorlayıcıdır. Bunun nedeni olumsuz beklentiler ya da şu an gerçekçi olarak mümkün olandan fazlasını isteme eğilimi olabilir. Sosyalleşme konusunda zorluklar yaşanabilir. Çünkü reddedilmeye her zamankinden daha hassas olabiliriz. Kalp meseleleri, keyif alanları ya da finansla ilgili bir ders ya da gerçeklik kontrolü gündeme gelebilir. Geçici olarak para konusunda ya da duygularımızı ifade ederken kendimizi özgür ve cömert hissetmememiz olasıdır.